6A selam, merhabalar. Zorlu bir süreç içerisinden geçiyoruz tüm dünya olarak. Ama bu sürecin güzel bir şekilde, iyi bir şekilde sonlanacağını düşünüyorum. Bizim burada yapmamız gereken bize söylenen şeyleri yerine getirmek ve olabildiğince evde kalmak. Bunu unutmuyoruz. Bu süreçte tatilde olmadığımızı ve derslerimizi ihmal etmememiz gerektiğini aklımızdan çıkartmıyoruz. Bununla beraber kitap okumayı da asla ama asla ihmal etmiyoruz. Bu süreçte size verilen ders programına mutlaka uymamız gerekiyor. Ve bu ders programından yola çıkarak gerekli etkinlikleri de yapmamız gerekiyor. Bunu aklımızın bir köşesine yazıyoruz. Bu hafta size verilen ders programında isim ve isim tamlamaları, sözcükte yapı, biçim bilgisi, cümlede anlam konuları var. Bu konuları tekrar ediyoruz ve bu konularla ilgili WeCloud'dan etkinlikleri çözüyoruz. Defterimizde mutlaka okuyoruz ve kitaplarımızı mutlaka ama mutlaka okuyoruz. Sizlere iyi, sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın, evde kalın.